Beyin kanaması geçiren bebeğin derhal ameliyata alınması gerekiyor.
Burada görüldüğü gibi beyin ve kafatası kötü durumda.
Hasta bize ağır kafa travması tablosuyla geldi.
Kaç kiloydu? 10 kiloydu. Kan şekeri kaç? 120. Tamam.
Hemşire arkadaşlar, sponge bol.
6 yaşındaki hastanın dolaşım sistemi bozulmuş durumda.
Gıdıkladığımı hissediyor musun? Hissediyorsun.
Onu yeni bir operasyon ve yeni bir mücadele daha bekliyor.
Yüksek sıvı miktarıyla böbreklerinin sulanmaya ihtiyacı oluyor.
Böyle bir kriz ortamında yoğun bakımdan beyin cerrahiye uzanan koordinasyonda bir anlık bir aksama bile geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir.
O yüzden herkes adeta zamanla yarışıyor.
Şimdi o kasın değerlendirmesini tekrar bakalım. Anestezi bizim işimiz bitti.